Neriman'la beraber saat iki'de podcast'imiz var. Üzerimde görmüş olduğunuz şalı yapacağız.
Evet.
Ee, bunu e, yeşil e, bir iple yapacağız yılbaşı için. Size e, dedik ki hani bir seçenek olsun. E, içine de pul koyacağız. Işıl ışıl güzel bir yılbaşında bütün dikkatleri çekin. Girdiğiniz ortamda, değil mi?
Evet, farklı farklı.
Veya çok güzel bir hediye paketiyle bir hediye olarak sevdiklerinize sunabilirsiniz.
Evet. Sunabilirler.
Keza doğum günü hediyesi olabilir. Çok güzel şık bir kırmızı paket içinden yeşil bir parlak şal.
Süper olur. <laughs> Süper olur.
Mükemmel olur bence.
Şengül Hanım çok şıksınız yazıyor.
Çok teşekkürler. Artı bence bu yay burçlarına çok yakışır.
Beş.
Biliyorsun yay burçları gezmeyi çok seviyorlar ya. Tak sırtına şalını <laughs> koş gezmeye. E, yay bur- Aynen sevgili yay burçlarından sevdiğiniz arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz varsa bence yapın.
Zaman kaybetmeden al çık. <laughs>
Üstüne de bir not yazın. Mutlu mutlu sıcak sıcak gezmeler diye inanın çok sevineceklerdir. Ee, ben şahsen çok yay tanıyorum ve hepsi ellerinde valizle geziyorlar.
Geziyorlar, geziyorlar.
Ee, gerçekten öyle.
<laughs>